Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serimize Roadside Research ile devam ediyoruz. Bu bir market simülatörü. Benzinci simülatörü galiba. Ama tek farkı var. Biz e, insanları inceleyen, incelemek için gelen bir uzaylıyız. Böyle küçük bir farkı var. Hemen ayarlara gelelim. İngilizce geriye doğru gitsek daha hızlı gideriz eğer varsa. Türkçe yes. Evet. Türkçe eklemişler. Artı bir. Grafik F P S sınırsız yapma. Yani hadi yüz yirmi yap. doksan, doksan altına inmesin istiyorum hani. Tamam yüksek de olmasın ama doksan altına da inmesin. Sunucu yard arka tek oyunculu. Yeni oyun. Let's go. Videonun oyunun linki videonun açıklamasında. Şimdiden söyleyeyim de sonradan unutursam diye. Bakalım. Ellere bak. Jeff. Jeff mi? Jeff. Galiba Jeff benim adım. My name is Jeff. Evet, benzinci. İşte insanlığı araştıracağım benzin istasyonu burası. Sol tarafta benim solum değil, senin solun. Sana verdiğimiz talimatlara uy ve araştırmana başla. Unutma, olur da bir uzvunun kontrolünü kaybedersen sol aşağıdaki ipuçlarından çevrendekilerle nasıl etkileşime geçebileceğin konusunda bilgi alabilirsin. Peki. Hmm. Tek nefeste okudum. Şunu kapatalım ki orada... Ha aslında yok. Orada yazacak yazan bir şey de yokmuş. Uzaylı odasındaki dokunmatik ekranı kullanarak ürün satın al. Uzaylı odası. Uzaylı odası. Storage. Ha, uzaylı odası burası. Ee, uzaylı dükkan. Resim süper ya. Dükkan. Kaç param var? yüz dolarım var. Siyah çay al. Ne bileyim, biyo gevrek al. Ondan sonra doksan üç oktan ne bu? Benzin mi? Bunda yazmıyor bir şey. Bunda kuru yazıyor. Yakıt. Ha ha okey, yakıt. Kuru. Yakıt. Ee, iyi bir tane bundan al. Satın al. Uzaylının da ne varmış? Çöp torbası. <laughs> Kamera, çöp kutusu, uzaylı peluşları, video kaydedici, C C T V kamera, lazer silahı mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ürünleri raflara diz. Gel bakalım.
Oh. Şu şeye bayılıyorum, böyle bası tutunca atıyor ya. Şurada hemen çöp olmalıydı yalnız. Ha, buradaymış. Attı mı? Gel bakayım. Hop. Dururururur. <laughs> Ha, fırlatma yok. Tamam. Hop. Ayak şey, çıplak ayak sesi geliyor. Çıp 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 çıp. Bunun fiyatını okey. Yine iyi. Güzel kar koymuş. Normalde ilk yaptığım şey onu değiştirmek olurdu ama burada benzin vardır değil mi? Out of order. Use other. Use other side. <laughs> Side. <laughs> Ya var ya. İyi. Hepsinde biraz biraz var. Aç, açalım bakalım. Yes, we are open. Please call Mister Brown to fix broken rack. Çalışıyor. Biri çalışıyor, biri çalışmıyor. Arka kapı ne? Oha, dondu oyun. Var mı gelen? Ha, var. Oo. Dizel. Ee, dizel. Bu herhalde. Ne kadar koyacağım? Yakıt türünü seçmek için aşağıdaki tuşa bas. Dizel. Hedef. Oha. Oo. Niye böyle donuyor oğlum? Uf, çok büyük, çok şey bir optimizasyon sık- olayı var ama. Ee, ne bileyim ne kadarlık istiyor ya. Ne kadarlık istiyorsun lan? Hiçbir yerde yazmıyor ki. Ha, yazıyormuş, tamam. Tamam. Defol. Bu ne? <laughs> Depo kapağından alıyorum parayı. <laughs> Bir şey yapacak mıyım? Ha, böyle basit, tamam. Ya ay, şunu yaptırmayın ya. Para üstü muhabbetini en uyuz olduğum şey. Salak salak. Aman. Evet.
Şu olmamış bak. Şurası olmamış. Şu ana kadar çok iyi gidiyordu yani. Hem basit, adi gözüküyor. Şu ekran. Daha hani her şey böyle çok böyle akışına gidiyordu buraya kadar. Ne yapıyorsun lan? Aa, ne yaptı orada? Bir de şu para üstü muhabbeti çok... Ne oluyor lan burada? Yes. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Bırak. Bırak. Garip garip hareketler. <laughs> bire ikiye bastım da. Temizlik malzemesi yok mu acaba? Tam defol git. Bu kapı açılmıyor. Herhalde alacağız yani temizlik malzemesini. Hmm. Yürü. Püh, leş gibi oldu. Tabda ne? Aa, tabda mağaza hepsi. İnşa var tabda. Bu nasıl bir kirlenmektir oğlum? Şöyle at bakayım. Birbirlerinin içinden geçebiliyor herkes. Onu fark ettim. Burada var mı temizlik şeyi? Muhtemelen <clears throat> X P ile açacağız onu. Herhalde galiba. beş, altı. Tam defol git. Dizel. Hop. Tamam. Gün ne zaman bitiyor?
Nerede yazıyor acaba? Ya da gün bitmesini bekle, gün bitmesi diye bir şey yok mu? Ne bu şimdi? Neyle alıyoruz bunu? Fiyat on mu? Ha, uzaylı puanı lazım bana. Uzaylı puanını ben nasıl yapacağım? Geliştirme yüz elli dolar. Meşrubat, kampçılık. Tamam, burası dükkanla ilgili. Allah Allah, uzaylı puanını ben nereden, nasıl? Oha, burası ne? Oğlum nasıl bu kadar bu kadar mal var mı ki bende bu kadar müşteri geldi? Yuh. Demek ki ucuza koymuşuz her şeyi. Çok oyalanıyorlar. Çok. Şunlar daha hızlı olsa daha iyi. Tamam. Bak şu beni soğuttu yani oyundan. Şu para üstü saçmalığı. Çok saçmalık yani. Bir de herkes nakit böyle desteyle para çıkartıyor. Neyse dur bakayım. Neredeydi? Günü bitir yazıyordu bir yerde. <clears throat> Sonraki güne geçilsin mi? Ee, ay fiyat şey görev varmış solda. Tamam. Tamam. E tamam, bu uygun benim için. İyi, dört yap hadi. Lavaboya git ve ayakkabıdan el yapımı süngerinde or... Ulan ben bir de bir şey basılacak zannediyorum ya. Varmış bu. Her yeri bunu temizliyoruz. Okey. Tamam. Yerine mi koyuyorum? Nereye sokacağım bunu? Ay bire bastım, yine bir şey oldu. <clears throat> Nasıl bırakacağım oğlum bunu elimden? Aa, elimde kaldı. Lan bıraksana bunu elinden. <laughs> Bunları da mı bunu temizleyecek? Yo. <clears throat> Ne oldu? Kayboldu. Gitti elimden. Herhalde belli bir süresi bir şey var. Ne oldu? Görev bitti. Başka görev yok.
Saat daha dört olmuş. Ha. Tam gün uzunmuş. <clears throat> Tamam yeter. Bırak şimdi kasada bekleyen müşteri. Uzaylı geliri yok. on sekiz müşteri, pahalı ürün, zart zort gelir, onlar bunlar. E, uzaylı puanını ben nasıl elde edeceğim ki? Düzenleme moduna geç. Hareket ettir, inşa. Görevle ilgili bir şey demiyor ki bana. Bu araştırma için oldukça değerli bir D N A kaynağı. Onu uzaylı odasına götür ve... Sen ciddi misin? Lan? Ha. E ile alıp E ile bırakıyoruz, okey. Çöpler, çöplerden şey araştırma puanı elde ediyorum. Birden fazla alabiliyor muyum? Yok. Belki sonra şey yapıyoruzdur. Çöp kutusuna koyuyoruzdur direkt. Ne yaptın lan? Yedin mi onu? Dükkan kapalı. Kapalı kalsın. Bir de humanlarla uğraşmayın. Elim kolum böyle bir garip <laughs> hareket ediyor. on tane çöpü elle... Ha. Bir şey kaçırdık, sızdırdık. Yere. on tane çöpü elle toplattırıp sonra çöp kutusu atacak bana. Hayat. İşte hayat. Bu az önce ne oldu? Elimden düştü mü? Hah. Kaç tane oldu ya? Saymadım ki attıklarımı. Şeyi merak ediyorum. Peki ya sonrasını merak ediyorum.
yedi. Dur. üç tane daha çöp bulayım. Şu uzaylı bir zımbırtısına bakalım. Yani uzaylı zımbırtısına bakalım dediğim de yani. Çöp kutusu açılacak. Aslında çok da uzaylı bir şey yok. Belki uzaylı çöp torbası çıkar böyle. Herhalde her biri birdir. Herhalde galiba sanki. <clears throat> İnsan D N A'sı. iki. Dur bakalım. Az önce saymadım. Şimdi emin olalım. üç. <clears throat> dört. Evet. Ee, Alien uygulamasını kullanın. Tamam. Zaten tek açabileceğimiz bu. Çöp torbası. Tamam. Atık tarayıcısı ile çöpleri tarayarak. Atık tarayıcısı ne ya? Kamera. Atık tarayıcısı ne? Orada farklı, burada farklı çevirimi var. <clears throat> Peki çöp torbasını ben sipariş mi vereceğim? Ama uzaylı şey diye açtım. Uzaylı teknolojisi diye açtım. Fırlat. Ne, markette mi açalım şimdi çöp kutusu torbası? Uzaylı diye açtım ben bunu. Yakıt, kuru. Burada değil. Geliştirme. Burada değil. Nerede oğlum çöp torbası? Ben mi yanlış okuyorum? Çöp torbası da açtık değil mi? Evet. <clears throat> Nerede? Nerede? Açtığım şey nerede? Allah Allah. Aa, buradaymış lan. Bu ne lan böyle?
Tamam. <laughs> Küçük şey tutuyor elinde. Minik mini çöp torbası. Başka da çöp yok zaten. Okey. Yani tamam, böyle böyle ilerliyor bu oyun. Tamam, ben e, oyun güzel. Hoş gibi. Ama o kadar da sabrım yokmuş demek ki benim. E, oyunun linki videonun açıklamasında demiştim zaten. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bu da böyle farklılık katmış bir simülasyon oyunu. Simülatör oyunu pardon, simülasyon değil. Kendinize iyi baktınız. Görüşürüz. Bye bye.